Kadim Muhafız kanalına hoş geldiniz. Konumuz HackerLar dünyasına bakış. <clears throat> İnternette haber başlıklarıyla videomuza başlıyorum. Norveç'in batısında bulunan Bremanger Barajı siber saldırıya uğrayarak ülkenin gündemine oturdu. Hollandalıların sağlık verilerini çalan hacker grubu bir nokta bir milyon euro fidyeyi Bitcoin olarak istedi. Norveç'te hackerlar baraja siber saldırı düzenledi. Milyonlarca litre su boşa aktı. Kuzey Koreli hackerlar ava giderken avlandı. Tüm bilgileri sızdırıldı. İtalya'da bir hacker grubu otellerin rezervasyon sistemlerine girdi. Beyaz Saray, Çinli hackerlar Amerikan telekom firmalarını hedef aldı. on dokuz yaşında genç bir hacker telekom ağlarını hackledi. on bir ilde hacker operasyonu, yirmi gözaltı. Hackerlar sosyal medyadan yılda üç nokta iki milyar dolar kazanıyor. Ankara merkezli hacker operasyonunda on bir tutuklama. Kar-, Karma Hacker grubu İsrail sistemlerine sızdı. Üniversiteye saldıran hackerlar yüz bin dolar fidye istiyor. on dört ilde hacker gruplarına operasyon. Guardium adlı bir hacker grubu İsrail'in cinayetlerine tepki alarak birçok İsrail ve Amerika Birleşik Devletleri'yi siteyi devre dışı bıraktığını bildirdi. P K K propagandası yapan terörist hacker çetesi çökertildi. Türkiye adına çalışan hackerlar komşu ülkeleri hedef aldı. Vatandaşların bilgilerini sahte maille ele geçirip dolandırıcılara satan yirmi hacker yakalandı. Hackerlara karşı bankacılara özel eğitim verilmeli. Liseli hackerlara üniversite desteği. Almanya, İsrail karşıtı ve Rusya yanlısı hackerlar en büyük siber tehdit. otuz üç devlet hastanesinin bilgileri hackerlar tarafından silindi. Yakalanan P K K'nın hacker grubu üyeleri örgütün siber saldırılarını anlattı. Hırvatistan'da ilkokul öğrencisi hacker yakalandı.
MİT'ten siber casusluk operasyonu on bir kişi yakalandı. Siber suçlulara kırk sekiz ilde operasyon, iki yüz seksen dört şüpheli yakalandı. Polis siber devriye ile suçlulara geçit vermiyor. Enerji Bakanı'nın mail şifresini kıran hacker yakalandı. Ankara'da hacker yarışması bayrağı yakala. Seçime altı gün kala on dokuz ilde Red Hack operasyonu otuz iki gözaltı. A B D'ye saldıran Rus hacker Prag'da yakalandı. Dünyanın en aktif hacker gruplarından birinin başındaki kişi İspanya'da yakalandı. Türkiye'nin iki numaralı hacker'ı yakalandı. yüz on yedi milyon LinkedIn şifresini ele geçiren hacker yakalandı. Birçok uluslararası diplomat ve önemli kişilerin bilgisini ele geçiren hacker Romanya'da yakalandı. Amerikan bankaları başta olmak üzere dünyanın birçok ülkesinde bankaya beş yüz milyon dolar dolandıran dünyanın en büyük hacker'ı İstanbul polisi tarafından yakalandı. Dinlediğiniz, beğendiğiniz ve destek verdiğiniz için teşekkür ederim.